Start verildi. 3 numaralı Doğan'ın ve 2 numaralı Dinyeper ikişer boy kadar geç başladılar. Orta kulvardan gelen 4 numaralı Gülpaşa ilk metrede liderliği aldı. Dışına 8 numaralı Ultramar. En dış kulvardan da 2 numaralı Dinyeper geliyor. Şimdi 2 numaralı Dinyeper koşudaki liderliği alıp farkı da 1 boya kadar çıkar. 4 numaralı Gülpaşa ikincilikte. 3 boy gerisinde 8 numaralı Ultramar. Onun 2 boy gerisinde 1 numaralı Alvin. 2,5 boy kadar geride 7 numaralı Spectrando. Sonrasında 3 numaralı Doğan'ım. Onun 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Pardon sırasıyla 1200 metre start yerine doğru gelirken 2 numaralı Dinyeper aradaki farkı 3,5-4 boya kadar çıkardı. 4 numaralı Gülpaşa onu takip ediyor. 4-5 boy kadar geride. Dış kulvarda 8 numaralı Ultramar. İçinden şimdi 1 numaralı Alvin 3. girdi. Ultramar 4. kaldı. 4 boy gerisinde 7 numaralı Spectrando. Onun sağrısında orta kulvarda 3 numaralı Doğan'ım. 2,5 boy kadar geride. Pardon sırasıyla son 1000 metreye doğru gelen 2 numaralı Dinyeper'in liderliği sürüyor. Fark 1 boy kadar iç kulvardan gelen 4 numaralı Gülpaşa onu yakaladı. Onun içinden de şimdi 1 numaralı Alvin'in ataklarını izliyorum. Bu üçlünün 4 boy kadar gerisinde Ultramar, 3 boy kadar geride. 7 numaralı Spectrando onun sağrısında 3 numaralı Doğan'ım 2,5 boy kadar geride. 6 numaralı Pardon sırasıyla son 800 metreye doğru gelirken orta kulvardaki 2 numaralı Dinyeper'i iç kulvardan gelen 1 numaralı Alvin yakaladı. 4 numaralı Gülpaşa 3. kaldı. 3 boy kadar gelende 8 numaralı Ultramar 4 boy kadar gerisinde 7 numaralı Spectrando, daha sonra Doğan'ın ve Pardon sırasıyla son viraj dönürken dış kulvarda 2 numaralı Dinyeper, orta kulvarda 4 numaralı Gülpaşa, iç kulvarda 1 numaralı Alvin lider mücadelesi yapıyor. 3 boy kadar gelen 8 numaralı Ultramar'ı, daha sonra 7 numaralı Spectrando izliyorum. Son viraj döndükten sonra 4 numaralı Gülpaşa yarım boy kadar koşun lideri dış kulvardan 2 numaralı Dinyeper, onun dışından 8 numaralı Ultramar, içeriden Spectrando, aralarından tekrar Alvin gelmeye çalışıyor. Dış kulvardan 2 numaralı Dinyeper şimdi geldi. 4 numaralı Gülpaşa yakaladı. Aspart'ta 2 numaralı Dinyeper liderliği aldı. İçeriden 7 numaralı Spectrando, dışarıdan 8 numaralı Ultramar ataklar 1 boy kadar. 2 numaralı Dinyeper lider dışarıdan, Ultramar içeriden Spectrando geliyor. Yarım boy kadar 2 numaralı Dinyeper önde. İçeriden Spectrando, dışarıda Ultramar geliyor ama farkı 2 boy kadar çıkartan 2 numaralı Dinyeper Halis Karataş'ta Fevzi Çakmak koşusunu kazanıyor. 7 numaralı Spectrando ikinci, 8 numaralı Ultramar üçüncü oldu. 4 numaralı Gülpaşa ve 6 numaralı Pardon arasındaki dördüncülüğü varış hakemleri belirleyecek. Fevzi Çakmak koşusunu 2 numaralı Dinyeper Halis Karataş'la kazandı.